Burun ameliyatında tampon çıkartma nasıl olmakta? Tampon çıkartmak, evet, hastaların genelde korktuğu kısımlardan bir tanesi. İçeride ve dışarıda tamponlar oluyor. İçerideki tampon hava yollarının açıklığını stabil tutmak, kanamayı azaltmak, etrafa baskı yaparak aynı zamanda yine burun destek yapılarını, burun şeklini korumak. Yani hem şekil hem kanama azaltmak hem de stabil bir durum olsun diye iç tampon koyuyoruz. Dış tamponu özellikle kemikleri kırdığımızda koyuyoruz. Kırdığımız kemiklerin, şekillendirdiğimiz kemiklerin o şekilde iyileşmesi, masadaki o güzel halinin korunması için koyuluyor. Burada iç tamponu çıkartırken tamponun bu kısmında minik bir dikiş oluyor. Geriye kaçmasın veya dışarı çıkmasın diye. Önce o dikişi alıyoruz. Ağrısız denebilir bu işlem. Nazikçe, yani acele etmeden, hastayı da rahatlatarak orayı biraz temizliyoruz. Ufak ufak hareketlerle dikişi kesiyoruz. Çok hafifçe çekiyoruz. Ne kadar özenli ve yavaş yaparsak o kadar hastanın canı az yanar. Hatta canı yanmaz. Sonrasında dikişi aldıktan sonra tamponu penset ile tutuyoruz. Nazikçe çekiyoruz. O kadarcık çıkmış oluyor. Çıkartma işlemi böyle acayip acılı, kötü değil. Çıkarttığımız hastaların çoğu bir şey de yokmuş diyor genelde. Önemli olan yavaş, özenli, dikkatli bir şekilde yapmak. Tamponu çıkarttıktan sonra da mükemmel bir rahatlama, böyle güzel bir nefes alma hissi oluyor. Dış tampon zaten çok sıkıntılı bir işlem hiç değil. Direkt o koyduğumuz tamponun altından nazikçe ufak hareketlerle girerek tamponu serbestliyoruz ve çıkartıyoruz. Sonrasında da bantlar koyuyoruz. Tekrardan tampon görevi görsün ve ödem azalsın diye.